Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için orta koridorda Kennen oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Karşımızda Katarina matchup'ı var. Çok zorlu olacağını düşünmediğim bir matchup. Ben şöyle Doran kalkanına başlayayım. Orta koridor Kennen yapılır mı? Gayet de çok rahat bir şekilde yaparsınız. Hiç zorlanmadan. Karşımızdaki Katarina piki birazcık tehlikeli. Oldukça ee, güçlü durumda Katarina, yeni gelen eşyalarla birlikte çok uyumlu. Bizi darlayacaktır. O beni korkutuyor. Yoksa çok da büyük problem yaratmaz. Bir de hızlı bir şekilde kitle kontrolü yaratamıyoruz. Yaratabilmek için birkaç yetenek kullanmamız gerekiyor biliyorsunuz. O da bir dezavantaj yani bizim için. Ama doğru bir engage yaptığımda, rakip takımı düzgün bir şekilde flanklediğimde, arkadan kapattığımızda veya anlık bir e, olacak takım savaşında çok büyük etki gösterebilirim. Bakalım elimizden gelen en iyisini yapalım. Ana ürünün bu noktada elektrik ver. Elektrik verle oynanıyor. E, yenilmezle oynanıyor. Ardından dizginsiz büyü kitabıyla oynanıyor. Yani çok fazla alternatif var karakterimizin. Bakalım biz şöyle Q yeteneğimize başlayalım. Ürünlerin tamamı da videonun açıklama kısmında yer alacak dostlarım. Oradan erişebilirsiniz. Şimdi Katarina koridoru hızlı pushlar zaten. Gerçi ilk seviyelerde çok hızlı itemiyor ama. Katarina'cığım ne yapıyorsun? Bir ton <laughs> oto atak yedi bizden. Yani Katarina'nın bu kadar oto atak yemesi kötü. Ee, ilk etapta füze kemeri alacağız. Biliyorsunuz Kennen'ın olmazsa olmazı koridor itebilmek için de oldukça güzel oluyordu. Onunla bir başlayacağız. Şöyle baskımızı kuralım. Güzel. Top lane'de ilk kan geldi. Rakip ormanda güzel, tam atladığı sırada
Gölgelerin içinden.
tekrardan bir elektrik verip patlattık. Her elektrik ver geldiğinde bunu yapmaya çalışacağız bakalım. Artık W'm da açıldı. Birazcık erken yapmış olabiliriz.
Şarkıcıyım.
Güzel. Kayn'i burada gördük. Üst ormanına doğru ilerliyor beyefendi. Böyle ufak ufak poklayacağız ki darlansın Katarina. Ee, rahat bir şekilde böyle gidip gelemesin. Bir de özellikle erken oyunda Katarina'dan skor çıkartmak demek. Çok büyük güç patlaması yakalamanız demek. Hayır ya, ben ona vurmadım. Aradan bir minyon kaçtı. Ee, füze kemer bittikten sonra hızlıca bir Morello alacağız. Rakibimizin iyileştirmesini kırmak istiyoruz ki son zamanlarda Katarina'yı biliyorsunuz her türlü build yapılıyor.
Sıçrama atmayacaktım. Tutuşturla birlikte kesecektim ya da hiç tutuştura atmadan kesecektim. Dedim ki şey yapalım. Kaçamaz o ya. Neyse en azından Katarina'nın da sıçrasını aldığımız için pek fazla sorun yok. Yani hiç ölmeyebilirdik. Aman sıçra da atmayabilirdik pozisyonda da. Bakmayın benim eşekliğim. Orada son oto atağı çıkartamadım. Çok güzel. Master kuşlarını alıyor. Biz daha base atamadık. Katarina'cığım böyle oynarsan ben rahat edeceğim bayağı.
Saldırı zamanı.
Sen böyle oynamaya devam et. Güzel, mükemmel durumdayız ya. Şöyle sıçrası olmadığını da göstereyim bu adamın. Master buradan çıkabilir. Gerek yok. Katarina yok.
Sessiz bir ölüm.
Hiç hareketlenmiyor da. Neyse artık ultim var. Master'cığım artık buradan gitsen diyorum. Çok exp bölüyorsun.
Her şey bir denge.
Katayı kesemedik ya. <laughs> Hala bir de burada bekliyor ya. Şeyin farkında değil. Tecrübeyi çok böldüğünün farkında değil.
Saat üzülü.
Cana bak. <laughs> Kızartım öldü. <laughs> Alemsin Kata, alemsin. Üzerimizdeki para aldı başını gitti. iki K gold'umuz var artık. Şöyle şurada bir resetlenelim. Koridor da ortada gayet güzel bir yerde. Tam base atabileceğimiz bir noktada.
Füze kemerimizin şu parçalarını bir alalım.
Hazırım.
Şuna bak, deli gibi bir eşya başlangıcı yaptık ya. Eşya bittikten sonra zaten uçup gideceğiz. Yani geçmiş olsun Katarina'ya, artık burada selasını okuyabiliriz. Bot ne yapıyor? Kafa kafayalar. Jungle üstün. Aa, Kayn'e bak sen. Master çok erken Q kullandı. Adam duvardan atlayacak. Q'nu ona bekletmen lazım. Da neyse. Ah, hitbox'ına girmedi.
Gölgelerin içinden.
Şu an bu adamı mesela dive'leyebilirdim ha. Dur bakayım. Koridoru çok üstüne yıkmayalım. Güzel. Ha, o açığı vermesi benim için yeterliydi. Verdi. Direkt icabına baktık. Ee, füze kemer. Oo, bin üç yüz gold. Çok pahalı eşyasın sen ya. Ama bittiğinde var ya, beni çok güçlendirecek de bir eşyasın aynı zamanda. Gel bana Kayn. Çok güzelsin. Adamların oynayışlara bak ya. Ben Katarina'nın yerinde olsam şu canla bana elli kere denerdim bu arada. elli kere.
Sessiz bir ölüm.
İyi, okey. Tutuşturuyor yok. Ultisi yok. Geri dönerim ama şu canlı kafama yiyeceğim bir Q'yu ölürüm. O yüzden geri dönmenin lüzumu yok. bin üç yüz gold beklesek mi onu da düşünüyorum ama minyon dalgası geldi. Dur. Hadi risk alacağım burada. Q kafama sekecek ve öleceğim değil mi? Level atlamama çok az kaldı ya. O yüzden dişimi sıkıyorum.
Gölgelerin içinden.
Ah! Hayır. <laughs> Lulu'nun ultisi varmış gerçi. Dur dur. Tamam iyi. Kime niyet kime kısmet ol. <laughs> Q'mu adam akıllı atmış olsam bu pozisyonda Katarina da ölecek. Yani benim eşekliğim, bakmayın. Neyse Kayn Allah'tan böyle aç gözlü geliyor da buralara. E, bot kuleyi niye saldınız? Bizimkiler burada olduğu için adamlar direkt bot kuleye rotasyon yapabilecekler ama vazgeçtiler. Hemen şöyle atak speed kazanalım E'mizle. Bir plate daha çıkar buradan. Bizim füze kemerin parası geldi bu arada. Tamam. Resetlenme vakti. Riven uçtu gidiyor. Master iyi durumda. Ben çok çok güçlendim. Füze kemer gelsin. Ayakkabı olarak sihirbaz pabuçları tercih edeceğiz. Ee, şimdi de hızlıca bir Morello'ya başlayabiliriz. Bir de Pink Ward gelsin. Haydi bakalım. Şunun etki alanı tamam hala aynı, güzel. Birazcık daha büyük hatta, evet birazcık daha büyük etki alanı. Oklar daha geniş bir alana etki ediyor. Verdiği statların da daha fazla olması lazım. Yine seksene seksen aslında. Minyonlardan uzak takılmamız lazım. Neyse ucuz atlattık. Allah'tan Katarina çok güçsüz de. Ah! Abi! Nasıl ya? Nasıl yiyebiliyorum abi ben onu? <laughs> Ve bu yetenek nasıl bana üç yüz on sekiz vuruyor? İnanılmaz, sadece üzerinde kayıp cilt var senin ya. Ayıptır ya. Ben de tabii çok cesur davrandım da bakmayın. Kasıtlı olarak öldük aslında burada. E'yi de fullleyelim. Neler oluyor? İleride bir tane skor. Vayne'in falan oralarda ne işi var ya? Vayne ne yapıyor oralarda? Adam minyonda çok geri. otuz C S geri düşmüş. Üzücü. Burada ulti var. Dive'a koşarlardı aslında.
Geçmiş olsun.
Her şey denge.
Ultim olsaydı roket kemerle birlikte girerdim. Ama ultimiz henüz yok. Nasıl ya? İlla roket kemer mi atmam lazım sana? Ne kadar çabuk döndü senin yeteneğin. Güzel, kesmem lazımdı yani. Kesmeden gitmek olmazdı. Kayn nerelerde? Buraya gelip bizi kesmesin. Bu araya o kadar tehlikeli zamanla geldi ki Kayn. Değişik. Güzel. Taptan da kule geldi. Hemen buradan ayrılma vakti. Kayn bilerek besliyor bu arada ya. Bu adamı reportlarız. Ya bilerek besliyor da denmez de yani. Kasıtlı olarak buraya gelip göstere göstere öyle bir şey yapması. Seraphine çok vuruyor ya. Gerçekten çok vuruyor. Ayarsız bir hasarı var yani adamın. Her ultim geldiğinde şu Katarina'yı bir danlayayım. on beş sihir hızımız oldu şu an. Büyü hızımız. Sihir hızı diyorum da büyü hızı değil mi? Yetenek hızı. Hiçbiri de değilmiş ha. Lucian'a gerekirse dive atarım çünkü canı çok az. Öldük ya. Neyse, iki tane ulti buradan aldım. Lucian da bu arada ultisini attı. üç tane ulti aldık buradan. Tabii shutdown verdik karşında o açıdan baktığımızda. Seraphine'e mi gitti bir de benim skor? Oo süper süper. Seraphine gitsin. Seraphine gitsin, güzel. Aslanımsın Seraphine.
Master'ı susturalım. Dedim ya bu sıralar e, oyunda herkes şey küfür eder olmuş durumda. Hoşuma gitmiyor yani bu durum. Master ölür bu arada. Buna zor gibi bilemiyorum. Gerçi kesebilir de. Ben yeni eşyaların hasarını kestiremediğim için. Kesti kesti. Riven her şeyin... Riven o nasıl bir oynayış Riven? Tamam, Katarina buraya kadar gelemez. Güzel. Şu an oyunu hızlıca bitirmek istemiyorum. Daha Morello'nu falan almak istiyorum. Infernal var. Tabii rakip takım sur da verebilir. Bu senaryodan sonra e, toparlamaları zor. Gerçekten zor. Ölmek çok güzelmiş lan yazıyor Kayn chat'e. Garip. Hemen şöyle bir ejderi de ufak dokunuş atayım. Bunlar S almak için veya S artı almak için lazım bir karakteri. O yüzden katkıda bulunun. Vuruyormuş gibi yapın. Gidin bir tane oto atak atın. Asist yazsın orada. İçin yeterli. Şunu alalım. Peşine e, hiçliğe doğru gideceğiz. Hiçlik bizim asıl e, ana hasar kaynağımız olacak. Yani deli gibi hasara çıkartmamı kolaylaştıracak. Gerçi üzerimizde Morello falan da var. Onlar da bol bol yetenek gücü veriyor da. <laughs> Kayn kaçmışsın. Bir de niye ulti atıyorsun? Neyse kaçtı Allah. Darkin Kayn yapıyorum. Kara hasatlı Darkin Kayn. Süper. İrelia top lane'de gözükürse ona da gidebilirim bu arada. Aa gözüktü. Pushlasın. Şuraya vurmaya çalışsın. Koşalım.
Öyle bir dünya yok canım benim. Hemen şurayı itmemiz lazım. Aa, tapta bir şeyler çıkartalım. Plate plate bir şeyler alalım. Gerçi alınabilecek doğru düzgün pek bir şey kalmamış da.
Zamanı.
<laughs> Kamyon minyon, kamyon minyon. Beni üzüyorsun. Burayı daha fazla itersem tehlikeye gireceğim. Şu an oyunu niye uzattığımızı da anlamış değilim. Hani hızlı bir şekilde bitirme şansımız var aslında. Gereksiz uzatıyoruz gibime geliyor. Ee, seni satma vaktimiz geldi. Şunu bir alalım. Aa, iki tane pink ward oldu. İptal et. Bu arada mid Kennen'da gayet de yapılabilir. Güçlü bir pick yani. Oto ataklarınıza rakibi rahat rahat yürütüyorsunuz. Rahatsız ediyorsunuz. Bu arada Katarina'yı kesinlikle ama kesinlikle A P veya A D build'de oynamayın. Onun yerine oynayacağınız build'i söylüyorum. Direkt e, full tank build kasmak. Olur mu demeyin. Çok güzel oluyor. Rahat bir şekilde dövebiliyorsunuz. Troll değil yani. Abi ölüyorduk. Yampiri'ye bakar mısınız ya? Botta da bayağı minyon dalgası görüyorum. Sağ ol Lulucum. Ölüyordu bu arada. Bu tehlikeli yerde base atıyor da neyse attı base'ini. Biz de attık. Sen de gel bakalım. Koş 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 koş. Jelly ultisini boşa attı da. Heh. Vayne ölecek sandım bir an. Evet. Hadi. Oo, Seraphine bak. Mantıklı çar. Şu an cidden bozuk ya. Erken oyunu. Ama dediğim gibi çok büyük bir etki yaratamıyor ya.
Her şeyde denge.
Sen gelme, oralarda takıl. Öldün.
Dengelerin için
<laughs> Seraphine çok sinir bozucusun. W'sunu bir cep bastı. Adam bir anda tekrar canlandı ya. Neyse. Alev ruhumuz olacak şimdi. Sen de gel bakalım hiçlik. Güzel. Şimdi tabii bunlarla birlikte e, ilavede büyü nüfuzu kazandık. Roket kemer, pardon füze kemer e, bizi bu raddeye getirdi. Üzerine uğursuz koruma alabiliriz. Bu da gayet güzel. Uzun süreli savaşlarda bizi de tanklaştırıyor aynı zamanda. Buna doğru gidelim. Sonrasında Rabadon'la kapanışı yapabiliriz veya Zhonya'yla. yirmi skor katkımız var otuz dokuz skorda. Ama e, oyunun uzaması şu an hoşuma gitmiyor. Yani bu oyunu çok hızlı, çok seri bir şekilde bitirebilirdik. Bu dakikaya kadar getirmezdik aslında. Gözükmedi şuradan totemden. Allah Allah. Draktharr'lı bir de ya. Draktharr'lı Darkin Kayn. İnanılmaz. Hemen itelim. Ha, Kayn ne yapıyor? Ah. Değişik. Yine kaçamayacaksın ki İrelia'cığım. Ah, şurada hareket hızı kazanacaksın. Sabaha kadar artık kovalarız. Base atamaz. Enerjim bitti arkadaş, enerjim. E tamam, yine kovalamaya devam ederiz. Benim için zevk İrelia'cığım.
Ya Vayne ittirme ama o adamı. Ağlayacağım ya. Adamı ittirdi ya. Irelia ile map'i dolaşıyoruz resmen. Ah. İkinci kez roket kemerim geliyor. <laughs> Bu nedir arkadaş? Map turu yaptık adamla. <coughs> En öndeydim, en arkaya geldim. Adam bir de chat'e yazı yazıyor. Öldün. Oh şükür. Bak biz map'i dolaştık. Tamam mı? <laughs> Ay son anda geldik şu an. Adamlar da sur verdiler. Yeter artık. Arkadaşlar orta koridorda Kennen da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve atarak da bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.